Erzurum'da kar yağmadan önce güzeldi. Kar yağdıktan sonra bayağı bir zor oldu yani.
Sizi tanıyalım.
Adım Hüdayi.
Evet.
Hüdayi Özkan. Aslen Tokatlıyım. Frekans işi yapıyoruz. Dış cephe montaj.
Biliyorsunuz.
Şartlarda çalıştık. İlk defa geliyoruz buraya da. Alışık değiliz soğuklara.
Siz nereden geldiniz?
Urfa'dan geldik.
Urfa'dan geldiniz. Soğuk bir memlekete geldiniz.
Memleket. Aynen. Sıcak yerden soğuk bir yere geldik.
Sizi tanıyalım.
Alışmaya çalışıyoruz.
Erzurum.
Benim Emrah. Urfalıyım.
Soy isminiz?
Altın.
Emrah Altın.
Açısından mı?
Evet.
Yani bura kadar soğuk değil. Yani güzel. Burası da güzel de yazın güzel olur. Burası kışın daha çok soğuk.
Ama insanlar sıcak. İnsanlar güzel.